Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P T'de oynuyoruz. Sizlerle başlayalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle ilk defa PES N T yirmi üç, aslında biz buna PES Draft diyoruz. N T yirmi üç diye bu oyun. Ee, şimdiki oyunumuza başlayalım. Emir hangi dizili seçelim? Hangisini?
Bunu.
Bunu mu? Emir bastı ve Kylian Mbappe ve Van Basten. Kimi alalım? Van Basten mi Mbappe mi? Emir? Hangisini alalım? Van Basten mi Mbappe mi?
Mbappe.
Mbappe'yi Emir. Ve Saint Maximin. Emir aç bakalım. Emir açıyor. Tchouaméni geliyor. Ve dört geldi. Bas Emir.
Ben oynamayacağım.
Neden?
Oynamayacağım. Ben baloncuk oynayacağım.
Tamam sen baloncuk oyna. Messi! Totti Lionel Messi. Ya çok iyi. Ve Xabi Alonso ve Gattuso diye birisi geldi. Ben Alonso'yu alacağım. <clears throat> Kalecimiz kim geliyor? Maignan. <clears throat> Sesim gitti. Kim geliyor? Nuno Mendes. Yeah.
Ben oynayacağım.
Oğlum bir oynayacağım diyorum, bir oynamayacağım diyorum şimdi. Ve kim geliyor? Haaland. Ama Muhammed Kudüs'ü alalım biz.
İki tane sekiz bin çıktı.
Ve Hakimi. İyi sağ, sağ bekimiz yoktu. Bek yoktu, çok güzel. Nuno Mendes dışında. O Bernardo Silva. İyi. Biraz yavaş aç oğlum. Dur dur dur, daha kalmadı burada. Kim geliyor geliyor. Bize bir tane güzel kaleci lazım bize.
Messi, Messi.
Oğlum Messi çıkardık ya. Ronaldo. Ronaldinho. Ronaldinho. Oğlum niye gelmiyor? Ve Pedri. Ve Matius. Batshuayi. Ve ben <clears throat> Hermoso'yu seçiyorum ve kadroyu kurmaya başlayalım. Bakalım Matius C D M oyuncusu. Burada oynatalım.
<clears throat> Bunu nerede oynatabilirim? O bur <laughs> burada seksen altıya çıkıyor. Pedri. Neden orada seksen altıya çıkıyor? Abi biz ne neden Nuno Mendes'i koyalım. Hakimi nerede aga? Hakimi.
Hakimin adına ha?
Bir tane de burada efsanemiz varmış. Tchouaméni'nin yerine alalım. Batshuayi kesinlikle santrafor. <laughs> Şaka. Muhammed Kudus bir yere etkilemiyor. Bernardo Silva bir yeri sanırım etkilemiyor ve ikinci draftımıza geçelim. İkinci kadromuza geçelim.
Mi ve ben.
Ve yeni draftımıza geçiyoruz arkadaşlar. dört üç üç daha, daha iyi gelir zannettim ve Van Dijk.
Ben yanlışlıkla attın Efe.
Emir bas.
Ben de attım.
Ana Emir de oynuyordu, doğru. Hmm, Thiago Silva daha iyi bence. Kalım ve Giles. Kim geliyor? De Bruyne. Kim geliyor? Valverde. Bellingham ke Pirlo. Bellingham. Emir Emir Puyol'u çıkardı.
Anne ben bazandığımı yere koydum.
Ana ana kamerayı açtım azıcık. Heh. Bas Emir.
Ne?
Hayır pardon. Bunları ben basıyordum. Heh, bas Emir.
Yani
Lan. <laughs> Messi!
ben git.
Emir Messi'yi çıkartıyor. Keşke teknik direktörü de koysalardı ya. Koymamışlar teknik direktörü. Eder Militao. Ee, bir dakika hangisini? Bir dakika dur basma. <laughs> Allah telefon. Ya Modric'i alalım bir Modric. Yok Modric. Ana Nakata, Nakata vardı. O doksan beş Harry Kane iyi. Nesta.
Sekiz bir.
Bunları alalım. Kadromuz daha da güçlü olacaksa bence bu sefer. Hı. Bakalım. Burada Aa burayı açmamışız. Kylian Mbappe geldi. <clears throat> Vlahovic geldi. Hakimi. Tabi bizim aa bizim bek çok iyiydi. Casillas, Ronaldo.
Kuzizo Ronaldo.
Hangisini alalım? Bir dakika. Bizim santraforumuz iyi. Tamam bizim santrafor iyi. Oğlum dur. <laughs> Emir yanlışlıkla Casillas'a bastı da zaten Casillas'ı alacaktık. Bayağı etkiledi takımı. Oğlum Nesta falan vardı ha o kadroda.
Bakalım. Hakimi oraya etkiliyor da.
Kim oldu?
Bakın sen Mbappe, senin yerin burası. Sen oraya otur evladım. <clears throat> Seni yedeğe alalım. Seni de yedeğe alalım. Hmm, seni de yedeğe alalım. Böyle oldu kadromuz. Şimdi üçüncüye ve sona. Ve sonuncu drafta geçiyoruz. Sonuncu N T yirmi üçe geçiyoruz.
Efe yanlışlıkla abi.
Tamam hadi bas. dört üç üç. Fernando Torres. Bas hadi. Güzel bir şey hadi hadi daha da güzel bir şey gelsin. Ne yaptın lan? Oo, Rashford. Kaleciye bas Emir, kaleci. Biz neye bastık? Kaleciye bas, kaleci. Oğlum kaleciye bassana. Şuna bas. Hayır o da değil. Gel buna bas. Aynen. Oo, Kobel. Ya bir Fernando Torres mi gelecek? Vieira!
Yeah.
Patrick Vieira.
Kapat.
Patrick Vieira bu? O Patrick Vieira yazıyorsa Patrick Vieira'dır herhalde yani. Büyük ihtimal. Di Maria. Di Maria'yı alalım. Neymar. Ama Musiala'yı al alalım. Ana yanlışlıkla bastı.
Aynen.
Bir basıyordu. Ve Danilo.
Ama ve penguenler.
Emir Benguin. Kim geliyor? Vidic.
Wiki.
Efsane bir oyuncu geliyor. Böyle şey Pele, Ronaldo, Nazario falan gelse ya. doksan altılık Ronaldo. doksan altılık Ronaldo Nazario demiştik ama. Nasıl Emir?
Wee.
Kim geliyor? Güzel bir şey gelmedi. Kim geliyor? Yine çok gel. Çok iyi. Valencia geldi. Valencia'yı alalım.
La Fenerbahçe geldi.
Aynen. Orada kaç tane oyuncu vardı aralarından Valencia'yı aldık.
Sekiz yaktı.
Ve son P E S draftımızda, ay P E S draft diyorum, N T yirmi üçte bitti. Şimdi kadromuza kurmaya geçelim. Bakalım şimdi. Gel bakalım sen buraya. Sen buraya gel. Aa, Valencia'nın yerine koydum. Valencia sen yedeğe geç kanka.
Makwi.
Vinicius'un yerine.
Makwi.
Gelmedi. Ve kadromuz bu kadar oluyor. Neyse arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.